İyi geldin, hoş geldin de bu ziyaretini neye borçluyuz Osman Bey?
Gönüller bir olsun diye yok. Dostluklar pekişsin isterim. Ama görürüm ki evvelden pekişen dostluklar vardır.
Estağfurullah Osman Bey. Diyelim ki erken davranan beyin gönlünü alır. Küffara karşı bir oluruz.
Sarkan okşar, şakak bıçarsın Bayındır Bey. Eyvallah. Eyvallah. Hele şu hediyeyi bir verin bakalım.
Var olasın. Hediyen için sağ olasın.
Hediyem yalnızca o değildir. Boran, mülklerimden 4 tane mevkiyi size armağan ederim Karesi Bey. Vergileriyle de, tebaasıyla da ayrı sizin hakimiyetinizdedir.
Biz senin mülklerini ne çilelerle edindiğini biliriz. Sen mülkü öyle kolay vermezsin. Nedir seni buna iten?
Komutan Nayman'a karşı benim yanımda olmanızı isterim. Sizden destek isterim.
Ve bunun için mülklerini dahi verirsin.
Doğru. Tebaamın sıhhati benim tek kaygımdır. Tebaa için mülk alır. Tebaa için mülk verir.
Gayri bu mevkiler benimdir, ha?
Elbette. Kara ağaç ve civarı. Hepsi sizindir.
Var olasın. Ama ben kazanamayacağımız bir savaşta ne alpımı ne de pusatımı vermeyeceğim Osman Bey.
Peki ya atanız Kalemşah. O ne der buna?
Babam istirahattedir. Nicedir benim kelamım, onun kelamıdır.
Eyvallah.
Baba, bu mülkler Bizans hududundadır.
Osman Bey,
Öyledir ya. En başından beri benimle cenk etmeyeceğinizi bilirdim. Madem ki Nayman'a karşı tek başıma cenk edeceğim, o vakit Bizans hududu da sizin olacak. Ben onların üstüne yürürken siz de ardımı kollayacaksınız.
beni bu ateşin içine zorla sokamazsın.
Yo, ateşin içine zorla çekmem. Ya Bizans'la savaşacaksınız ya da benimle. Benim yurdumda ateş varken hiç kimse konağında rahatlıkla oturamayacak.
Osman Bey, biz de gaza ehliyiz. Mülklerimizin hiçbiri bize lütfedilmedi. Biz her ata bindiğimizde garba sürdük, şimale sürdük.
Biz kök salıp da mı mülk edindik Uslu Bey? Hepimiz savaştık. Şimdi edindiğimiz mülkleri korumanın vaktidir.
Hele sen durasın. Emminden güç alıp büyüklerinin lafına girmeyesin.
Bana büyüklük taslayana bak hele.
Bu yiğitliğini er meydanında Moğol'la çarpışırken de görmek isteriz.
Bırakasın mı oğlu? Sen evvela atanın kanıyla aldığı İnegöl'ü san. Ata mirasını savunamayan bana kelam anlatacak.
Uslu!
Aktemur. Hala durasın.
Lafını tart da konuş. Tart da konuş ki boyunu aşmaya. Dur hele Osman Bey. Konuşacağız. Ben daha kararımı vermedim.
Kararını tezinden veresin Karasi Bey. Biz seni sayarız. Ve bizim ardımızdan gelmeni isteriz.
Ya arkandan yürütürsün ya da arkanı kollatırsın. Bize başka çare mi bıraktın? Bu gece misafirim olasın. Kararımı gece yarısı bildireceğim.
Eyvallah. Eyvallah.
Uslu, Osman Bey ile alplarına misafir odasını hazırlayın. En iyi şekilde ağırlanacaklar.
Osman Bey, Ulu Bey'dir, Mert Bey'dir. Özü sözü birdir. Ama Aktemur, onun öfkesi koca Osman Bey'i dahi zora sokacaktır.
Sözünü sakınmadı. Yiğit delikanlıdır.
Biz teklifimizi ettik. Takdir senindir beyim.